Şimdi efendim dün İstanbul 1. Fikri ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'nden bir karar çıktı. Çünkü bu dava orada görülüyordu. Kemal Sunal'ın ailesi başvurmuştu ve özellikle bir yapımcı firma ile ilgili iki filmi, yani Yoksul ve Düttürü Dünya ile ilgili telif haklarını istiyorlardı. Ve mahkeme aileyi haklı buldu. 10 bin lira manevi tazminat, 2 bin lira da maddi tazminat ödemeye mahkum etti yapımcı firmayı. Yargıtay'dan da bu karar onaylanmış durumda. Aslında bu karar Mayıs gibi çıkmıştı. Yargıtay yeni onayladı. Önemli bir nokta çünkü bundan sonraki yansımalar, evet Kemal Sunal filmleri açısından da büyük bir önem taşıyor ama Yeşilçam'daki yıldızların sefalet içinde öldükleri düşünülürse bundan sonrasında ne olacak? Artık o istemediğimiz görüntüler tarih mi olacak? Davayı başından beri takip eden bir avukatla, Cahit Suluk'la görüşmek istedik bu konuyu. Hoş geldiniz Cahit Bey.
Hoş gördük. Teşekkür ediyorum.
Şimdi başından beri bakıyoruz. Evet, karar telif hakları açısından sevindirici bir karar ama sonuç itibariyle bu karardan özetle ne anlamamız gerekiyor? Önce onunla başlayalım.
İsterseniz ufak bir düzeltme yapayım Aslanım.
Hı hı.
Karar 2010'da çıktı aslında.
Evet, daha önce, evet.
Evet, Fikri Sınai Haklar Mahkemesi'nin kararı. Yargıtay yeni onadı kararı.
Evet, dün onadı, evet.
Evet, yani bunu düzelteyim. Yargıtay kararı onadı. Manevi tazminat açısından manevi tazminatı kabul etmemiş ama maddi tazminatı kabul etti. Yani Yargıtay'ın görüşü 1995 öncesi film yapımlarında rol alan oyuncular telif talep edebilirler şeklinde. Dolayısıyla da yapımcı firmalar ya da üçüncü kişiler bu sinema eserlerini, bu filmleri kullanabilmek için mutlaka bağlantılı hak sahibi statüsünde olan icracı sanatçılardan, yani oyunculardan, bu filmlerde rol alan ama herkesten, sadece başrol oyuncularından değil, herkesten izin almak zorundadır şeklinde Yargıtay bu kararı onamış durumda.
Hı hı.
Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra olacak şudur. Bugüne kadar yapımcı firmalar 1995 öncesi filmleri diledikleri gibi her yere satışını yapabiliyordu, internette kullanabiliyordu, değişik mecralarda bu kullanımları gerçekleştirebiliyordu.
Hı hı.
Ve bunların parasını da kendisi alıyor idi. Bundan sonra ise sanatçılar deyim yerinde ise yapımcılara ortak oldu. Ve bundan sonra sanatçılar telif talep edebilecek bu Daki rolleri nedeniyle.
Şimdi burada hani 60'larda, 50'lerin sonu 70'lerde izlediğimiz o romantik Yeşilçam, Edison'lu, Hülya Koçyiğit'li filmler için de bütün bunlar 95 öncesi olduğu için geçerli olacak değil mi?
Kesinlikle doğru. 70 yıllık süremiz var çünkü. Çok uzun.
Şimdi burada benim aklıma iki tane soru takılıyor Cahit Bey. Bunlardan birincisi, hani o filmlerle büyüdük, son derece aslında hala hayatımıza güzellikler katıyorlar ama yapım şirketleri ya da televizyon kanalları bu durumdan dolayı onları yayınlamaktan vazgeçebilirler mi? Önce aklıma takılan bu.
Bu tabii ticari bir karar.
Hı hı.
<laughs> Ama benim tahminimi sorarsanız bu sorunun cevabı hayır. <laughs> Yani böyle bir talep olduğu sürece ondan sonra ama hak sahibi konumundaki icracı sanatçılar, yani oyuncular da bu işi abartmadığı sürece, bu işi bloke edecek düzeyde taleplerde bulunmadıkları sürece bunlar su mecrasında akacak ve herkes parasını alacak.
Hı hı.
Ama bir karmaşa yaşanacağını söyleyebilirim.
Hı hı. Peki ikinci merak ettiğim konu, şimdi o filmlerde, o eski filmlerde o kadar çok ölmüş sanatçıyı da izliyoruz ki. Şimdi telif hakkı ölmüş olsalar bile onların mirasçılarının hakkı olabilir. Mirasçıları aslında bu durumdan örnek olarak gösterildikten sonra ve karar yaygınlaştıktan sonra aslında yararlanabilecekler mi?
Kesinlikle evet.
Hı hı.
Zaten rahmetli Kemal Sunal davayı açmadı. Onun mirasçıları açtı davayı.
Hı hı. Yani Aliye Rona'nın rahmetli, diyelim ki bir yeğeni var, kuzeni var yasal mirasçısı olarak görülen. O da hani yıllar önce ölmüş olsa bile o da 40-50 yıl önceki filmden aslında bir gelir elde edebilecek miras yoluyla, değil mi?
Çok doğru, çok doğru.
Hı hı. Şimdi bu da aslında çok iyi düzenlenmesi gereken bir nokta. Bu da herhalde karışıklıklara yol açacaktır. Bir diğer sevindirici konu da hep o Yeşilçam'ın emektarlarının aslında sefalet içinde ölümlerini görürüz. Bunlar son bulabilir mi? Ne dersiniz?
Doğrusunu isterseniz bunu arzu ederiz.
Hı hı.
Ama bir mahkeme kararıyla her şey yoluna girecek. Bu çok iyimserlik olur.
Hı hı.
Bir ek bilgi daha vereyim. Aslında bu bir virgül, nokta değil.
Hı hı.
Çünkü Yargıtay bu kararıyla temyizde onama kararı verdi. Bir de karar düzeltme hakkı var davalının. Davalı karar düzeltmede bu da 3-5 ay içerisinde belli olacak bir şeydir. Orada Yargıtay yok biz hata yaptık kararımızda, biz bunu düzeltiyoruz, eski kararımızı düzeltiyoruz diyebilir. Bu durumda her şey tersine dönebilir. Yani başka bir deyişle bu karar kesin bir karar değil henüz.
Hı hı. Evet.
Bu nedenle de şu anda her şey süt liman demek çok doğru değil. Ve belki de karar ciddi tartışmalara yol açacak. Belki de Yargıtay kararından dönebilir. Durum bu.
Peki Cahit Bey hı hı.
Çünkü ortada bir yasa yok. Yani şu anda ortada bir yasa yok.
Ama bir içtihat oluşturmak mümkün mü?
Doğrusu
Yani belki de örnek davalarla beraber çoğaldıkça bir içtihata dönebilir mi bu?
bu tabii zaten bu bir emsal niteliğinde bir karar.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türk hukuk tarihinde ilk defa böyle bir karar çıkıyor. Yani bu anlamda bu bir milat.
Yani bu kesinlikle fırtınalar kopartacak bir karar doğrusunu isterseniz.
Hı hı.
Ama kesin olmadığı için ne olabilir? Yani benim orada bir miktar tereddüdüm var. Ama Yargıtay böyle bir kararın altına imzasını atmış durumda. İkincisi, mahkeme bunların istikrara kavuşabilmesi açısından bu konuda hukuki bir düzenlemeye gidilmesi lazım bence. Yani telif yasasında zaten bugünlerde bir değişiklik söz konusu. O değişiklik çalışması içerisinde ben de varım.
Hı hı.
Orada bu gündem yapılarak bu konunun özel olarak düzenlenmesi gerekir. Mutlaka bu konuya bu yönden bakılması lazım. Çünkü Yargıtay kararında ısrar etmeyebilir de yarın kararını da değiştirebilir.
Hmm.
Çünkü Yargıtay bir önceki kararıyla bağlı değil.
Anladım.
Bu bir içtihadi birleştirme kararı olmadığı için Yargıtay daha önce öyle verdim ama şimdi şu gerekçelerle bu kararımı değiştiriyorum diyebilir.
Hı hı.
Ama yasa koyarsa olay biter.
Evet.
Ve bu işin bu şekilde düzelmesi lazım. O zaman sizin ifade ettiğiniz gibi bu sefalet o zaman son bulabilir.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz bu bilgiler için. Çok teşekkürler bizimle beraber olduğunuz için diyelim. Ve programı kapatmadan evvel yarın gündemimiz ne?